Hepiniz tekrardan hoş geldiniz gençler. Ben Emre ve bu videomuza gelen manyak bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bu videomuza gençler Paint the Town Red'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam gençler 7. bölüm olması lazım. Önceden 6'yı çekmiştim, şimdi 7 olması lazım, evet.
Allah Allah Allah.
Neyse arkadaşlar, daha fazla Paint the Town Red videoların gelmesini istiyorsanız da like atarak ve kanal olarak destek olabilirsiniz. Ayrıca Instagram ve Discord'da açıklama kısmında mevcuttur gençler. Paint the Town Red Allah belanı, cümleleri unutuyorum. Paint the Town Red videolarını gençler çok ama çok seviyorsunuz. Ben de seviyorum oyun oynamasını, Paint the Town Red oynamasını ve bugün de görmüş olduğunuz CSGO ne alaka bilmiyorum. İnternet kafe, yani bugün gençler internet kafede birilerini tokatlayacağız. Şimdi şöyle mesela bismillah, şöyle sağ ayakla.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm. Evet şimdi gençler merhaba abi, selamun aleyküm. Merhaba abi, selamun aleyküm. Güzel bilgisayarlarım varmış. Bana bir saatlik açar mısın rica etsem?
Bak bak. Hoppa.
Abi ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Şşş. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun? Evet gençler, güzel işini bitirdik. Yalnız işini bitirmemiz biraz kötü oldu çünkü oyun kastı nedense. Şöyle vurdum. O sen oğlum, elinde adam şokla geziyor şöyle. Hop şöyle vurdum. Bir dakika, onu bana salsana. Gel buraya gel. Abi bir dakika, çok vurdum, bir dakika. Şurada bir şey vardı. Gel buraya. Hop hop. Oğlum o bırak şoku. O şoku şimdi senin bir tarafına.
Burada çocuk izliyor ya.
Anladın, hop şöyle senin kafaya olmadı. Evet geçti, hop şöyle, hop böyle, hop böyle. Kanka maşallah ha, bulduğunuz tüm sandalyeleri attınız mı buraya? Aga ben şöyle içeri giriyorum. Selamünaleyküm. Kapıyı açabilir miyim? Merhaba. Oo. Burası çarşı pazar karışmış. Aga açılmıyor mu bura? Dur şöyle açayım. Bir dakika, bana vurmayın. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ben burada oturuyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde biraz ne var ya konu olarak?
Bana para ver, bana para ver.
Allah belanı senin, korktum lan. Selam. Ne yapıyorsun abla, herkes kıyamet kopuyor burada. Millet birbirine dalmış, bu hala sigara derdinde. Bir dakika usta. Ha ha ha. Bana bunları ver, gel. Gel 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 gel. Hop. Hop ağzına sokarım, hop. Şöyle hop gel buraya. Hop şöyle yat aşağı. Gel buraya. Aha. Tek vuruşta gitti de. Bir dakika, gitmedi. Dur dur dur, sana iyi vurmamız lazım. Hop şöyle vurdum. Onu bana salsana. Saldın mı? Saldın. Hop hop hop. Bak oğlum, sürekli cıs cıs pıs cıs etmeyin, döverim size. Aga şöyle bir dakika, buradakileri temizledik mi? Burada hiçbir sıkıntı yok. Bu şurada bir levye varmış. Gelen var mı? Gelen yok değilmiş. Gelen yok. Güzel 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 güzel. Evet şimdi hemen geliyorum. Hop şöyle vurdum. Hop şöyle, hop böyle, tamam, tertemiz. Oğlum bunu nereden buldunuz? Anasını satayım. İnternet kafede bunun ne alaka? Kılıç var, anasını satayım.
Adam Roma İmparatorluğunu kurmuş herhalde.
Çok mu komik?
Lan yat aşağı Bünyamin. Şöyle bir dakika, orada ne vardı ha? Jos cihazı vardı. Hop şöyle. Başka? Aha. Joslanmak isteyen var mı? Abi o ne, adamın elinde katana var. Ağır mafya ne yaptı? Anasını satayım, şeye gelmiş. Şöyle bilgisayar oynamaya gelmiş. Dur. Joslanmak isteyen. Hop. Sen de joslan. Var mı başka? Hop. Hop. Şöyle yat yere. Oğlum yat yere. Oğlum bu ne? Kasap bıçağı var. Anasını satayım. Hop şöyle. Gel buraya. Hop. Nasıl ölmedin lan? Şöyle yat yere. Bir dakika, kılıç nerede? Lan kılıç nereye gitti? Kılıç nereye gitti lan? Burada mı? Ha. Dur. Ama hayır, daha büyüğü vardı bunun. Hop. Şu. Oğlum yürü git, çakacağım tokadı. Hop. Hop şunu al. Başka kalkan var mı? Şöyle vurdum. Kanka ne yapıyorsun? Kıyamet kopuyor. Ne yapıyorsun? Oğlum dur, oyun iyice kastı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gel. Hop. Gel hop. Hop. Hop şöyle sana bir fake. Süper. Aga orada kılıç vardı ya. Nereye? Oha, seher topuzu var. Şöyle seher. <laughs> Oha. Bir dakika geldim. Selamünaleyküm. Oo, karşı çarşı pazar karışmış beyler. Burası bir şok ve eğlenir. Yallah. Yallah. Adios. Amigos. Haydi. Yallah. Kalkan var mı? Oyna. Oyna. Burada da bir yer var burada. Selamünaleyküm. Aga burası kötü bir yer oldu biz galiba bizim için. Şöyle bir dakika. Şunu alabilirsem. Hop hop. Aga. Aga ne koyuyor öyle? Al kanka. Bir dakika. Dur, sopa var. Hop. Ben şuradan vurabiliyor muyum? Vurma. Ananı. Aaaa!
Bağırma lan milletin içinde!
Evet şimdi hızlı bir şeye tekrardan devam ediyoruz abi. Sen bilgisayarı açtın farz ediyorum değil mi? Açtın değil mi? Tamam, teşekkür ederim. Bak oradan bir daha az önce yaptığın dayağı yersin. Selamünaleyküm. Bu açılıyor mu? Oğlum bura niye açılmıyor? Abla, abla bak az önce şimdi kıyamet kopacak, sen hala orada bir sigara mı derdiniz? Elinde sigara mı var lan? Oğlum elinde sigara da yokmuş. Selamünaleyküm abiler. Ağır abi nerede? Ağır abi burada oturuyor. Senin sandalyeni aldım kanka. Kusura bakma, hakkını helal et. Aa bıçağı burada. Buradaki bıçağı al. Oğlum bıçak ne alaka? Aga internet kafede deli olacağım ya. Bıçak da değil ki, katana anasını satayım. Selamünaleyküm. Aa aynalara küsüz. Bir dakika burada ne var? O sopa varmış. Selamünaleyküm, sıçan mıçan var mı? Abi güzel olmasın. İnternet kafedeyiz lan, ne sıçma. Tamamdır. Ha tabii tuvaleti gelebilir de ya, sıçmasın biz. Ne izliyorsun kanka? Ne bu, astronotlar mı ülkeyi fethetmiş? Hayırdır? Astronotlar ülkeye saldırmış galiba. Ne izliyor? Oğlum kanlı manlı bir şeyler izleme bak ya, senin kötü olur yani ha. Ayıp ayıp. Bir dakika bakayım. Oğlum bu da adam asmaca oynuyor herhalde. Bakayım. Aa Roblox oynuyor. Bakayım Roblox severlere gelsin bu. Oğlum burada bıçak. Aga deli olacağım. Aga manyak herifler. Bu ne oluyor? Burada ne? Painting Arena Klasik. Al sana klasik klasik. Hop. Hop. Bir dakika. Aga.
Bana bir yol verin. Yol verin. Abla. Gelen var mı arkamdan? Döverim vallahi döverim. Gelme. Gelme yallah. Yallah şoför. Hop şöyle. Tamam. Hop şöyle. Şöyle kaçtım ben. Kaçtım kaçtım kaçtım. Selamun aleyküm. Bir dakika. Mouse'u alamıyor muyum? Alamıyorum. Bir dakika dur, şurada bir şeyler var da. Bunu alayım. Geldim. Ananı uf, az daha vuruyordu. Az daha vuruyordu. Kolunu öyle sokarım oraya. Orada kalır kolu, o kolum var. Şöyle hop hop vur. Hadi vur vur. Hadi bir dakika. Neredesin? Oğlum senin elinden düşen şey nerede? Buraya mı düştü? Gel buraya gel. Gel gel gel. Aga dur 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 dur. Yallah şoför yallah yallah. Aa. Hop. Hop şöyle. Vuramadım. Hop yallah. Hop. Şöyle. Ha. Ver onu. Ver onu. Ver onu. Dur. Hop. Al şunu. Ya kalkan var mı? Hop. Al şunu. Onu almazsan bunu al. Hadi bakalım. Hop. Yallah. Bir dakika. Kim daha hızlı shockwave kullanır? Tabii ki de ben. Burada kalkan var mı? Arkalanmak istemiyorum. Hop. Şöyle ye bunu. Nerede o? Bak o elindeki. O takla attı anasını. Tamam. Aha gelenler var. Hop şöyle. Hop şöyle. Sende de mi vardı? Yok sende. Bir dakika. İkinize ben tekrardan bir vereyim de sizi kendinize getireyim. Tam almadığınızı varsayıyorum. Şöyle güzel. Gel bakayım. O aga shockwave yemeyen kalmasın. Holloş oldular yemin ediyorum. Bir dakika şu uzun sopamı alabilir miyim? Şöyle. Şöyle. Allah gir o duvara. Aga tek tek geliyorlar anasını satayım ya. Ne yapıyorsunuz? İşi biten bana mı geliyor anasını? Şöyle, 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 şöyle. Aga benim seher topuzu nerede? Diğer yerinde kaldı galiba. Bir vurdum. Aga kalkan var mı? O seher topuzu burada. Sakin ol. Nereye kaçıyorsun lan? Nereye gidiyorsun? Gerizekalı, ben önündeyim. Hop sana da şöyle. Tuvalete geldim. Selamun aleyküm. Gel bakayım. Gel bakayım. Hadi tuvalete tuvalete. Gel gel gel, tuvalete bekliyorum sizleri. Hop bir dakika şu arkamı götüme sağlam alayım. Arkamı götüme sağlam aynen. <laughs> Bir dakika. Aga burada bir silah milah bir şeyler yok mu ya? Anasını satayım, balta kılıç olan yerde silah da olur. Ben silah favorim biliyorsunuz bu oyunda. Gel buraya. Aa, oha adamın beyin moleküllerini gördüm anasını. Gelen var mı? Gel. Gelen var mı? Gel. Gelen var mı başka? Oğlum bu adamın kafası da yarılı. Neymiş lan bu seher? Avradını seher tokma. Oğlum bir dakika dur. Bu tarafa doğru bakınca oyun kasıyor anasını. Çok kan var ya. Particle efektten de ötürü herhalde. Şöyle kafana çok iyi geçirdim. Bir dakika şu arkadaki lavuk kalktı adım gibi eminim. Nerede bilmiyorum, kalkmamış da. Haydar'la gelmiş. Haydar'la gelmiş. Ağzını yüzünü kırdım. Gel buraya. Şöyle vurdum. Oğlum tek kolun kaldı, hala bana vuruyor ya. Şöyle çok iyi. Bakayım buraya. Gel bakayım, gel gel gel. Şöyle aldım şunu. Hop. Şöyle. Aga bir dakika, bana bir vurmazsan ablacığım teşekkür ederim. Şimdi hemen kaçmam lazım.
Şöyle bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sopa var mı? Sopa var mı? Sopa yok. Burada, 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 burada sopa. Ah, tamam olur. Bu da olur, bu da olur, bu da olur, bu da olur. Oo, oba. Uy, çok iyi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şurada bir bıçak vardı. Neredeydi o bıçak? Aga bu ne? Tava mava var. Anasını satayım. Yemek yapacaklar herhalde. Dur. Şunu aldım. Şöyle götüne şok. Hop sana da şok. Tamam güzel. 8 kişi kaldı. Hop sana da şok. Hop. Ananı. Oğlum bak ölmeyeyim buradayken döverim. Vallahi döverim. Bir dakika Haydar'ı aldım. Oğlum bu ne? Balyoz var. Bir tane bir de balyoz çıktı. Nasıl satayım? Her bok var. Bir dakika. Selamun aleyküm. Şöyle şöyle. Ölmediniz. İkiniz de ölmediniz. Geberdim mi lan? Gebermiş herif. Selamun aleyküm. Abi sen daha ölmedin mi? Anasını. Lan oğlum geber geber geber. Şöyle aldım. Hadi. Tamam çok iyi. Sen kaldın. Hop. Çok iyi. Kanka sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Oğlum bu hala. Ya oğlum buna saldıran da yok. Ağzına. Senin ağzına. Tek şu kaldı lan. Şş, şş. Buraya gel. Oğlum aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Lan oğlum. Neyse o zaman bitirdik gençler bu bölümü. Aynen bitirmişiz zaten. Onu dövmemize gerek yokmuş. Evet gençler 49 4 dakika sürdü. Neyse lafı fazla uzatmanı istiyorsanız farklı bir map'imize geçelim. Bu bölüm kısa olmasın çünkü Paint the Town Red videolarını çok seviyorsunuz. Neyse lafı fazla uzatmanı istiyorsanız hızlı bir şekilde diğer bir map'imize geçiyoruz. Evet gençler şimdi de adından da görmüş olsa Total Echo Battle Simulator, ya bunun modunu yapmışlar gençler Paint the Town Red'de hızlı bir şekilde. Burada bir kapı var bu arada, ne alaka bilmiyorum. Lan çek bakayım hemen buralara bir kontrol edelim. Selamünaleyküm, burayı bir kontrol ediyorum. Oo paşam. Hop. Oğlum dur. Lan oğlum geber. Evet. Hızlı bir şey gençler. Şöyle hop. Ölmeyen kalmasın uşaklar. Hop şöyle. Hop şöyle. Gel kanka. Gel kanka. Hadi. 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 Bu kalkanlar, bıçakçılar falan koyulmuş. Şöyle. Hop. Oğlum bizim adamlar iyi tarumar ediyor bu arada ha. Bir dakika sakin ol. Hop. Hop şöyle. Hop. Oğlum bu ne? Kafası yarım kaldı hala ölmedi. Şöyle. Aga doğrama makinesi gibi doğruyorum yemin ediyorum. Bir dakika. Adamlarıma vurmayın. Şöyle hop. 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 <laughs> Çok, çok iyi lan. Şöyle hop. Hop. <laughs> Şöyle. Şöyle. Oğlum bu ne, adamın kafası yok hala bana saldırıyor. Şöyle seni de havada bir keseyim. Şöyle. Aga siz de geberin artık ya. Benim adamlarım falan filan değilsiniz lan. Bir ölmediniz anasını. Şöyle. Aga ben direkt böyle mesela saldıracağım. Hop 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 hop. Hadi bakalım. Önümüze gelene beş tekme. Önümüze uf aga nasıl kesiyor. Hop hop. Ne oluyor lan, ayağa kalktım bir anda. Hop hop. Ulan siz benim adamlarımdınız. Hayırdır lan bize hemen bana saldırıyorsunuz. Hop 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 hop. <laughs> Doğrama makinesi gibi sanki. <laughs> Bak bak hop hop hop. Kırılmıyor da ha. Baba hop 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 hop. <laughs> <laughs> Ulan ya. Ulan ya, güzel bölümmüş, güzel bölümmüş. Sevdim de kısa sürdü. Neyse gençler, lafı fazla uzatma. Kaç dakika sürdü? <laughs> 1,5 dakika sürmüş. Neyse gençler, lafı fazla uzatmadan istiyorsanız diğer bir bölümümüze geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ise Police Station, polis istasyonu diye bir yerdeyiz. Tabii ki de nasıl bir olacak? Police Station yani anladığınız üzere oğlum maaş. Emre selamünaleyküm. Yalnız el nerede yıkıyorsunuz? Burada banyo. Burada. Aa, Allah belanı vermesin. Selamünaleyküm. Ben buraya geçsem de döver misiniz? Döversiniz diyor. Kanka ben buradan ne alayım elime? Aha. Selamünaleyküm. Buradan geçsem tutar mısınız polis amcalar? Ama benim adamı dövüyorlar. Bir dakika oraya geleceğim. Oğlum da benim adamı dövüyorlar. Bu da selamünaleyküm abiler. Bir şey yapmayacağınızı varsayarak buradan ağrı gelişiyorum. Selamünaleyküm. Kolay gelsin diyecektim. Allah belanı. Selamünaleyküm. Aha. Bunlar ne hayırdır lan? Geride gidin lan burada. Ah, kılıç burada, kılıç burada. Çok iyi. Hop. Hop. Bir dakika. Dur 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 dur. Dur. Selamünaleyküm. Hop. Şöyle. Hop. Hop. Kanka geber. Hop. Bir dakika. Hop. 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 <laughs> Hop. Polisleri tarumar etme. Aha. Tamam, çok iyi. Bu kılıç bana vermeyecek. Selamünaleyküm. Hop şöyle sen bas git. Bir dakika. Öncelikle bir şuraları filan. Sen var mı gene? Allah belanı. Şöyle bastık. Bakalım buralarda belki bir şeyler olur. Polis abiler bir dakika bir durabilir misiniz yani? O burada kırmızı bir alan var. Ne alakaysa bilmiyorum. Şöyle bir dakika hop şöyle şuradan artık kaçabilirsem. Ama bir dakika benim asker adamlar. <gasps> Adamım lan. Buradaki lan bunu da bunu da halletmişler. Ne koydun lan öyle? Ulan. Ulan adamım. Ulan bir de ben vurdum anasını değil mi? <laughs> Tamam. Gel bakalım. Aga herkesi elden geçiririm. Benim elime katana vermeyin yeterli. Şöyle. Şöyle. Ay, şimdi bok geçiririm. Evet evet. Evet evet. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şöyle şunu alayım. Kanka siz biraz iri yapılı abiler gibisiniz. Allah şöyle. Şöyle seninle kafayı biraz indireyim tamam. Aga şunu alayım ben. Şöyle hop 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 hızlısından şöyle. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hop şöyle. Selamun aleyküm abiler. Selamun aleyküm. Adam hala yemek yapıyor. Bu kadar işinin ehli bir şey görev aşçı görmedim ben hayatımda. Oluyor adam beni yere savurdu ha. Şöyle. Hop şöyle. Dersin. Öldün mü öldün. Hop şöyle sen de git. Bana dalan var mı başka? Hop hop hop. Şöyle zıplarım kanka. Şöyle geçerim. Selamünaleyküm. Aa burada çıplak bir abimiz daha varmış. Selamünaleyküm. Hoba. Hop hop hop.
Şöyle hop gel bakayım. Hop şöyle tamam süper. Şöyle bir dakika, burada sıçan abi vardı. Tuvaletini yapmış bitirmiş herhalde. Şöyle aha 9 8 7. O 7 olmadı. Şöyle 6. Hop şunu atalım. Hop hop 5. Hop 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 hop. Hop şöyle. Başka var mı gelen? Yok herhalde. 2. Kim kaldı? Tamam. Sen mi kaldın? Ve birisi daha var. Bir dakika bir dakika bir dakika. Burası açılıyor mu? Push to open mı? Push. Ne biçim konuşuyorsun lan push? Hayırdır oğlum? Bir dakika, elime ben şunu alayım. Selamun aleyküm. Burada birisi var mı? Ulan bir yere basma oğlum. Sürekli gördüğüm bütün tuşlara basıyorum anasını satayım. Aga burada kırmızı bir anahtar lazım. Aha silah buradaymış lan. Ulan dedim silah elime verin falan fistan. Harbiden de silah varmış ana. Bir dakika, bak, kırmızı anahtar mı arayacağız? Bir dakika, bunun önünde olur kırmızı anahtar. Nerede olur? Burada yok mu? Burada yok. Burada yok. Nerede var? Bir yerde yok. Burada ne o, mınçıka mı var? Var. Aga bitirdik galiba ya. Bilmiyorum ama oraya da açmamız gerekiyor herhalde. O yüzden şuralarda bir bakıyorum. Aha burada burada burada. Tamam buldum buldum. Güzel. Hemen oraya doğru gidiyorum bakalım. Armory mi? Oluyor. Hop. Sakin ol. Sakin ol uşağım, sakin ol. Hop sen de geber. Oha. Aga bunlar mermisi var mı? Aga hepsinin varmış. Çıldıracağım. Aa! Aa! Oha bir dakika lan. Oha. Ne diyorsun? Sınırsız mı? Yok, sınırlıymış. Neyse arkadaşlar. Ama buradan da kaçabiliyormuşuz. İstiyorsanız gençler lafı fazla uzatmadan bir bölüm daha oynayalım. Çünkü gerçekten çok seviyorsunuz. Hadi o zaman fazla uzatmadan bir bölümümüze. Bir bölüme anladınız. Evet gençler, şimdi ise o adamlarım varmış bu arada. Orta çağdayız herhalde. Selamünaleyküm. Oha adamlar orada, bir dakika. Dur dur, ben buradan halledebilir miyim onları hemen? Aha aha. Oyunun bugünün. Bir dakika oğlum, hemen ne saldırmaya mı geçtiler? Dur. Oğlum ne oluyor? Allah belanı. Sakin ol. Sakin ol ustam ya. Şöyle vurduk. Kalkan var mı aga orada? Bir dakika. Şöyle zıplıyorum ben. Dur şurada adamlar var. Onları da halledin gençler. Çok. Buralar açılıyor mu? Buralar açılmıyor. Oo. Hop şöyle onlara şöyle sınırsız bir mermi manyağı yapıyoruz. Lan dur, kendi adamıma sıktım. Arada kaynadı. Kusura bakma kardeşim. Hadi. Şöyle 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 şöyle. Gebertin onu, gebertin gebertin. Tamam güzel. Geberin ulan. Geberin. Of çok iyi çok iyi. Aga be, var mı ben gibi koyboy? Başka ben gibi koyboy var mı? Söyleyebilir misin? Bir dakika. Şurası o. Şöyle evet. Bu da burası açılmıyor. Aga başka. Oha. Oğlum kaç kişiler? Adamım koru beni. Adamım koru beni. Onun avradını. Lan oğlum geberin lan. Geberin. Bazıları hareket etmiyor da. Şöyle. Oğlum bu ne? Sınırsız basarım ya. Sınırsız mermiymiş zaten. Dur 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 dur. Hatta bir dakika bir dakika, ben size bir görsel şölen olarak yanınıza gelip pompalıyla kafanızı dağıtım. Uuu, aklıma geldi. Gel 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 gel. Bir dakika dur ama çok seri kaçmam lazım burada. Hadi adamım onları korusun. Öldü. Hop hop.
Bu bir. Hop hop. Ananı. Hop. Ananı. Öleceğim öleceğim. Uva. Uva. Aa. Aa. Bu ölmedi. Lan. Vaa. Aa. Ulan ölsene, gebersene lan. Vaa. Oğlum bunlar ölmüyor ya. O. Vaa. Neyse arkadaşlar, yavaştan da bir bölümümüzün daha sonuna gelelim. Daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız da like atarak ve kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Ayrıca Instagram ve Discord'da açıklama kısmında mevcuttur gençler. O zaman farklı oyunlarda farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın ve bay bay.